Bir dakika ya.
Oyuncak haline getirdiniz Anıtkabir'i ya.
Zaten eğer Atatürk gelseydi tekrar dünyaya dönseydi bir ilahi, abicim bir dakika, ilahi bir güçle dönseydi zaten Atatürk geri bir saniye durmaz, sizleri gördükten sonra tekrar geri kaçardı.
Anıtkabir'i oyuncak haline getirdiniz ya. Seni görse kaçardı.
Bak beni değil kardeşim, beni değil.
Se- seni ve Büşra görse kaçardı.
Neden biliyor musun? Senin söylediğin şeylerde haklı olabilirsin ama sizler, sizlerin bir haksızlığı var kardeşim.
E daha ne?
Sen bu generalleri, bu paşaları içeri attırmadın mı?
Neymiş haksızlık olan? Şöyle söyleyeyim.
Evraklarını düzenlemedin mi?
Senin Atatürk'ün... Evet. Ben hemen hemen söyleyeyim.
Atatürk'ü savunuyorsun. Atatürk'ün askerlerini rezil ettiniz.
Hemen hemen söyleyeyim.
Atatürk'ün paşalarını, subaylarını, hele bir tane benim arkadaşım vardı. Hayatta bu işlere tenezzül etmezdi. Çocuk Foça'da deniz altında gitti Yunanlara, neler yaptı çocuklar bu vatan için, bu ülke için, onları maskara ettiniz.
Hı hı. Hemen şunu söyleyeyim.
Birini tutturdunuz, bir dakika, birini tutturdunuz cemaat, birini tutturdunuz avanta lavanta. Bu Türkiye'nin anasını, bu ülkenin, ülkenin anasını bellediniz. Ülkeyi siz böldünüz. Ben mi böldüm? Bu mu böldü, Lemi mi böldü? Ülkeyi siz bu hale getirdiniz. Ne cemaati ya? Kur'an-ı Kerim'de diyor ki cemaati memaati geç. Bana bak bana diyor, beni oku. Allah'a yalvar diyor. Cemaatte olmayanlar öleceğiz mi acımızda? Ben ölüyorum ya. Acımdan öleceğim mi?
Sen mi ölüyorsun?
Cemaatte olmazsam öleceğim mi?
Sen iktidara tut.
Cemaatte varsam zengin mi olacağım? AK Parti'ye üyeysem milyarder olacağım. Değilsem sürüneceğim mi? Yazık bu ülkenin vatandaşına. Asgari ücretle geçiniyor. Bir kadın bin lira aylık alıyor, üç çocuğunu okutuyor be. Yuh! Konuş.
Neyse, bitti mi? Rahatladın mı?
Hemen gidiyorum abi, suçup geleceğim. Vallahi fena.
Ama benim diyeceklerimi duyman gerekiyor.
Geleceğim baba, sen devam et.